Ne oynuyoruz? Canavarlardan kaçma oyunu.
Evet. Şunu atlayalım hemen.
Şimdi nereye? Evet.
Kurduk zaten kız.
Onu buldum.
Ayıp tam sus ya ama. Ne diyorsun anlaşılmıyor ya.
He. Hadi bak şimdi biz.
Dur başlıyoruz şu an.
Galiba ben en öndeyim. Evet.
En öndeyiz. Beni görüyorsunuzdur. Evet bakalım bas bas katmayın. Evet. Ben bundan birazcık korkuyorum. Eşek arısı gibi değil mi Öykü? Düzgünce konuş.
Evet.
Evet. Başladık. Hadi koş koş.
Bunu bulacağız. Koşun hadi. Koşun nereye gidiyoruz? Ben de kör geçtim.
Tamam. Ben şu an bulacağım. Bunu almışlar. Şuradan bakın. Ampul mu? Ampul ampul.
Ben buldum.
Ben buldum. Sen buldun mu?
Ben. Ampul.
Ampul ampul ampul.
Bak bak ampul var.
Burada da bir tane ampul vardı en son.
Burada burada burada. Ben aldım.
Almışlar mı? Tamam.
Ben bir tane aldım.
Geliyor. Nereden geliyor bu?
Ne? Arkamdan görüyor musun?
Öykü sen bulundun mu kız? <laughs> Çık.
Ben sana bakıyorum. Baba oradaki ambir aldın mı? Bak şurada ambir var.
Ben şu an hızlıca gidiyorum, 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 gidiyorum.
Kurtuldun musun?
Ay ölüyordum.
Burada var mıydı? Her şeyi almışlar.
Araba ben bir tane abi biliyorum.
Ama her şeyi almışlar. Burada ampul ne ara yok oldu?
Ben abiri biliyorum.
Burada ampul vardı. Aldın mı?
Yukarı çık.
Ay korktum.
Abi vardır.
Ben aldım.
Aa,
3 tane ampulüm oldu.
ya benim de iki tane oldu. Bak şurada abi bir şey ışınlanıyor.
Şurada var mıydı? Ampul olması lazım. Yok.
Bekle. Abi
Şu an teker teker herkes bulunuyor. Ay. Yeşil burada. Korktum. Neyse.
bir şimdi örümcek araba. Örümcek.
Ben şu an bakınıyorum.
Ne?
Ben bunları yerine götürüyorum.
Benim
Şunları da koyalım. Son 4.
Dört kat. Hadi bak koş bakalım.
Son 4. Tamamlarsak bitiyor.
Yeni şey geçiyor. Ben şuna bakacağım.
Ben buraya niye geliyorum? Karşıma bir şey çıkacak diye ödüm kopuyor burada tabii ki.
Kıbir.
Aha mavinin.
Bak şurada.
Böyle bakın şu an. Burada bir yerde olması lazım.
Şurada bir şey gördüm. Ben bakayım.
Aynı Rainbow Friends koltuğuna da bağlı.
Ben de bakayım.
Ay. Gitti. Değilmiş. Bakalım. Ve yine de.
Ben artık tamam diyorum.
Ne diyor?
Çünkü ben başladım.
Burada buraya gidebilirim.
Arkadaşlar ben gidiyorum burada.
Gidilmiyor.
Öldüm ben.
Geçilmiyor. Kapalı. Şuradan gitsek.
Ben kopya girmeyeceğim.
Buradan da kapalı. Şuradan çıkayım. Aha. Bir tane ampul.
Ama ben kolumu değiştirdim onu.
Tamam. Ampul yok. Ben buraya geldim. Ay yeşil burada, yeşil burada, yeşil burada, yeşil burada, yeşil burada, yeşil.
İşte olmuşum bu. Kaç abi kaç.
Dur az önce orada bir tane ampul gördüm. Koşuyorum zaten. Ay.
Şuralarda ampul vardı.
Aşağı düştüm ben. Tamam ya.
Tablete gireceksin. Şu an teker teker.
Gelsem de.
Kim var ki?
Oyuncular bekleniyor. Oyuncular bekleniyor. Bekleniyor oyuncular.
Galiba herkes aldı. <gasps> Çocuk olmasaydı ya. <gasps> Ay bu beni kovalıyor. Kaç Eylül, hemen oyunu bitirmem lazım. <laughs>
Ne?
Geliyor. Bitirdim mi? Hadi koy. Kaç. Geliyor kız bu. Hala. İmdat kurtarın.
Ay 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 ay.
Ay geliyor geliyor.
Yok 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 yok.
Hello Friends git. Kurtuldum. Kurtuldum mu? Oh be. Kazandık. Oh be.
Abi nereden
Sonunda.
Ben de
Arkadaşlar görüşürüz.
Bir tane daha bölüm var, unutmayın.
Evet, bir tane daha bölüm gelecek. Unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.